İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında son uygulamalar ve geri tuşu nasıl geri getirilir onu göstereceğim. Bazı arkadaşlar bu çizgiyi kullanmak istiyor ama bazıları bunu kullanamıyor. Buradaki ayarlamaları yapmak için öncelikli olarak ayarlar uygulamasından ana ekran kısmına giriyoruz. Buradan sistem navigasyonu kısmına giriyoruz. Buradan alttaki çizgiyi kullanmak istiyorsak hareketler kısmını seçeceğiz. Tuşları kullanmak istiyorsak da tuşlar kısmını seçeceğiz. Bu şekilde tuşlar geri gelecektir. Hareketle kullanmak istiyorsak da buradan hareketler kısmını seçeceğiz. Bu şekilde uygulamayı kapatabilir. Son uygulamaları bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. İleri gitmek için, geri gitmek için ise bu şekilde ekranı kaydırabilirsiniz. Sağdan veya soldan bu şekilde hareketleri kullanabilir. Yani bu alttaki çizgiyi kullanabilirsiniz. İsterseniz de tuşları buradan seçebilirsiniz. Buradaki butonu aktif ederseniz alttaki çizgi kaybolacaktır. Bu şekilde çizgi olmadan da kullanabilirsiniz. Geri getirmek için buradan bunu aktif etmeniz gerekiyor. Buradaki buton ise oyun oynarken veyahut video izlerken çubuğu birkaç defa kaydırmanız gerekiyor. Bu şekilde alttaki navigasyon çubuğu çalışacaktır. Eğer bunu istemiyorsanız buradaki butonu kapatarak tek kaydırmayla navigasyon çubuğunu aktif edebilirsiniz. Eğer oyun oynarken çubuk görünmüyorsa ekranın ortasından veyahut altından kaydırma yaparak çubuğu gösterebilirsiniz. Bu şekilde navigasyon ayarlarını yapabilirsiniz.